İddiaya göre bir ortaokulda 7. sınıf öğrencisi BŞ sosyal bilgiler öğretmeni EB tarafından şiddete maruz kaldı. Derse giren öğretmenin konuşan erkekleri sınıftan atarım dediği, bunun üzerine BŞ'nin kızlar konuşunca ne olacak öğretmenim diyerek karşılık verdi. Bu sözlerle sinirlenen EB'nin öğrenciyi tahtaya çağırarak kafasına, koluna ve kaburgasına vurdu. Ardından da sıraya fırlattığı iddia edildi. BŞ eve giderek yaşananları ailesine anlattı. Ailesi ise darp raporu aldıktan sonra polis merkezine giderek öğretmen EB'den şikayetçi oldu. Hakkında kasten yaralama suçundan işlem başlatılan öğretmen ifadesinin alınmasının ardından serbest bırakıldı. 12 yaşındaki BŞ sosyal bilgiler dersimizin öğretmeni olan EB derse girdikten sonra konuşan erkekleri sınıftan atarım dedi. Ben de öğretmenimize kızlar konuşunca ne olacak öğretmenim dedim. Ben böyle deyince gel lan buraya dedi ve beni tahtaya çağırdı. Ben tahtaya çıkınca eliyle yumruk yaparak kafama iki kere vurdu ifadesini kullandı.
İlk önce erkeklerden bir ses duyarsam direkt dışarı atarım dedi. Hocam kızlar ne olacak dedim. Ondan sonra gel lan buraya dedi. İlk önce iki defa kafama vurdu. Sonra 2, 3, 4 kere koluma yumruk attı. Şöyle kendimi savunayım derken de kaburgamın altına yumruk attı. Sonra boğazımdan tutup akıllı tahtada ittirdi beni. Kafamı vurdum. Daha sonra beni yerime ittirdi. Bir daha sesini duymayacağım dedi.
Boynun altını mı sıktı?
Evet.
Eliyle mi?
Evet.